Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün Kerem Bürsin'in minicik köpeği olan Hector'un doğum günü. Evet arkadaşlar, bugün Hector'un doğum günü ve Kerem Bürsin kendi storiesinde paylaşmış. Kedilere, köpeklere, daha çok da köpeklere büyük bir isteği olan ve daima onları besleyen, koruyan Kerem Bürsin'in muhteşem bir paylaşımı gelmiş oldu ve Hector'u tebrik etti ve iyi ki yanımdasın söylemiş oldu. Evet arkadaşlar, çok komik olsa da ve muhteşem sevimli köpeğiyle birlikte fotoğraflarını paylaştı ve mükemmel kareler herkes tarafından çok beğenildi. Kerem Bürsin'den gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki sizler için paylaşmış olacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.